Merhaba, merhaba. Merhaba. Merhaba, merhaba. Merhaba. Güzellik seni. Merhaba, merhaba. Nasılsınız? Merhaba Şükran. Ne güzel sizi gördük ya. Sağ olun. Size de öyle. Merhaba. Siz de öyle. Merhaba güzel. Merhaba gençler. Merhaba, merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Merhaba canım. Hoş geldiniz başkanım. Sağ olun.
Başkanım hoş geldiniz.
Başkanım hoş geldiniz başkanım.
Hoş geldiniz.
Kentsel Dönüşüm ve Gelişim Alanları Projesi kapsamında daha modern, daha güvenilir ve daha yaşanabilir bir gelecek için etap etap çalışıyor, adım adım ilerliyoruz.
Yaklaşık üç bin beş yüz bağımsız birimin inşa edileceği bu alanda yerinde dönüşüm ve yüzde yüz uzlaşıyla hareket ederek bölge sakinlerini hayallerindeki evlerle buluşturacağız. Depremde yıkılmayan evler ve dirençli bir kent için çıktığımız bu yolculukta projemizin birinci etabı kapsamında yüz otuz konut ve on üç iş yerimizi tamamladık. Ağustos iki bin yirmide yüz kırk üç bağımsız birimin hak sahiplerine anahtarlarını teslim ettik. İkinci etapta yüz yetmiş konut ve yirmi iş yerinin inşaatını yüklenici firmamız Erensan Okçuoğlu İş Ortaklığı'nda tamamladık. Bu birimlerin anahtar teslimini de hatırlayacaksınız Kasım iki bin yirmi üçte yaptık. Üçüncü ve dördüncü etaplarımızda ise yaklaşık yüz bin metrekare dönüşüm alanında bin on sekiz bağımsız birimin inşaat çalışmaları hummalı bir şekilde sürüyor. Bizim bu şehre İnsan onuruna yakışır, güvenli bir yaşam sözümüz var. İşte bugün o sözü tutmanın ve Örnekköy kentsel dönüşüm alanımızda beşinci etabın temelini atmanın kıvancını yaşıyoruz. Temel atma törenini gerçekleştirdiğimiz bu alanda yüklenici firmamız işbirliğinde Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yer teslimini yapmıştık. iki yüz yirmi yedi bağımsız birimin tahliyesini gerçekleştirdik ve yapılan yapıların yıkımını tamamladık. Hak sahiplerine kira yardımında bulunmaya da devam ediyoruz. Bugün temelini attığımız beşinci etap kapsamında dokuz bin altmış bir metrekare arsa, yetmiş sekiz bin beş yüz metrekare inşaat alanında beş yüz seksen beş bağımsız birimin inşaatını gerçekleştireceğiz. İzmir'in dirençli kent kimliğine yepyeni bir çehre kazandıracak bu devasa alanda üç ayrı imar adasında dört ayrı blok yer alacak. Bloklardan ilkinin kaba inşaatı devam ediyor. İkincisinin temelini de bugün hep birlikte atmış olacağız. Diğer iki bloğun yükseleceği alanda ise harfiyat çalışmaları devam ediyor. Çok yakında temel beton dökülerek kaba inşaat çalışmalarına başlayacağız. Bu etapla birlikte Örnekköy'de kentsel dönüşümde yepyeni bir sayfayı açıyoruz. Mahallemizi dirençli, güvenli ve doğasıyla uyumlu bir yaşam alanı haline getiriyoruz. Yıkılan her bina yerine depreme dayanıklı, yeşil alanları ve sosyal donatılarıyla zenginleştirilmiş yeni yapılar oluşturuyoruz. Bu dönüşümle birlikte Örnekköy'ün sadece fiziki yapısını değil, aynı zamanda sosyal dokusunu da iyileştiriyoruz. Mahalle sakinlerimizin yaşam kalitesini yükseltiyoruz. Örnekköy'e, Karşıyaka ilçemize ve tüm İzmir'imize hayırlı uğurlu olsun. Değerli konuklar, bizim kentsel dönüşümden anladığımız sadece bina yıkıp yapmak değil. Bizim için kentsel dönüşüm, vatandaşlarımızın içinde güvenle yaşayacakları, sevdikleriyle mutlu, huzurlu zaman geçirecekleri yaşam alanları inşa etmek demek. Şehirlerimizin kaderi bir gecede yıkılıp gitmek olamaz, olmamalı. Şehirleri dünyadaki yaşam ağının bir parçası olarak, nefes alıp veren mekanlar olarak geliştirmek mecburiyetindeyiz. Beş yıldır İzmir'de bu hassasiyetle bir dönüşüm yaptık. Mikro bölgeleme ve fay hatları araştırma çalışmalarımız başta olmak üzere İzmir'in kırmızı çizgilerini belirledik. Bir diğer deyişle şehrimizin yeni yapılaşma şeklini ve alanlarını ortaya koyduk. Gördük ki İzmir'in halihazır yapılaşma alanı iyi planlanırsa altı milyon nüfusu ve üç kat daha fazla yeşil alanı içinde barındırabiliyor. Bu bereketli topraklar, bu güzel şehir hepimize kucak açacak potansiyele sahip.
İzmir'in Nazım İmar Planı'nın süresi iki bin otuz yılında doluyor. Yani o tarihe kadar İzmir için yeni bir kentsel tasarım yapmak gerekiyor. Bu nedenle kentsel dönüşümü parsel ve hatta ada bazında değil, havza ölçeğinde yapmak gerekiyor. Bu da çok önemli bir fırsat. Dilerim ki bizden sonra görevi devrolacak olan yeni yönetim deprem araştırmaları ve İzmir'in kırmızı çizgileriyle ilgili yaptığımız Vizyon iki bin elli çalışmalarını bir yol haritası olarak kullanır. Çünkü bu yolda yaptığımız çalışmalar ne Tunç Soyer'in şahsına ne de İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin tekeline aittir. Bu çalışmaların tek sahibi doğrudan doğruya halktır. Bu projeler İzmir'in projeleridir. Sevgili, sevgili konuklar, iki bin on dokuz yılından bu yana şehrimizin her yerinde dirençli ve yaşanabilir mahalleler inşa etmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu yolda yalnızca beş yılda etkileri çok uzun yıllar sürecek olan eşi benzeri görülmemiş bir seferberlik başlattık. Pandemiye, depremlere, yangına, sel ve tsunami felaketlerine rağmen cesaretimizi ve umudumuzu asla kaybetmedik. Dayanışmamızı büyüterek güçlendik. İzmir'i güvenli yaşamın kalesi yapıyoruz. Uzundere'de sekiz yüz on yedi, Örnekköy'de üç yüz otuz üç olmak üzere toplamda bin yüz elli bağımsız birimi hak sahiplerine teslim ettik. Hemşerilerimizin yüzlerini güldürdük. Gönül yıkmadık, gönül yaptık. altı bölgede sekiz etap halinde sekiz yüz elli bin metrekarelik alanda dört milyar sekiz yüz altmış milyon liralık ihale bedeliyle kentsel dönüşüm projelerimizi yürütüyoruz. Karabağlar, Uzundere, Gaziemir, Emrez Aktepe, Konak Ege ve Örnekköy gibi farklı, farklı bölgelerde yürüttüğümüz çalışmalarla yaklaşık beş bin beş yüz altmış bağımsız birimin inşası tüm hızıyla devam ediyor. Yerinde dönüşüm, yüzde yüz uzlaşı ve İzmir Büyükşehir Belediyesi garantörlüğü ile Türkiye'ye örnek olacak bir kentsel dönüşüm modeli izliyoruz. Bu süreçte belediye iştirakimiz İzbeton aracılığıyla İzmirli iş insanları ve kooperatiflerle de ortaklıklar kurduk. İzmirlilere daha güvenli, daha konforlu yaşam alanları sunmanın yollarını aradık ve bulduk. Halk Konut projemizle Türkiye'de kentsel dönüşümü kooperatif modeliyle tanıştırdık. otuz Ekim iki bin yirmide yaşadığımız ve acısını hala dün gibi hissettiğimiz deprem sonrası depremzede vatandaşlarımızın kendi konutlarını yeniden inşa etmesini sağladık.
Kooperatif sistemine dayanan bu modelle toplamda on sekiz kooperatifle sözleşmeler yaptık ve yüz on bin metrekare yapı inşaat alanında yedi yüz elli sekiz konut ve altmış altı ticari birim, toplamda sekiz yüz yirmi dört bağımsız birim inşaatı devam ediyor. Bu proje iki bin beş yüz depremzedemizin yeni evlerine, kendi mahallelerinde, kendi adreslerinde tekrar kavuşmalarını sağlayacak. Değerli konuklar, ne yazık ki kentsel dönüşüm yirmi iki yıldır mevcut iktidarın yanlış politikaları nedeniyle betonlaşmaya eşdeğer görüldü. Oysa kentsel dönüşüm mahalle sakinlerinin o bölgede süregelen hayatlarını, anılarını, yani mevcut kültürünü koruyarak güvenli, dirençli ve sürdürülebilir bir geleceği şekillendirmektir. Biz Örnekköy Kentsel Dönüşüm Projesi ile gelecek nesillere bunu vaat ediyoruz. Çocuklarımıza güvenli, sağlıklı ve yaşanabilir bir İzmir bırakma hedefiyle hareket ediyoruz. Sosyal ve ekonomik gereksinimleri gözeten, yeşil alanları ve sosyal donatı alanlarıyla zenginleştirilmiş, dayanışma ve komşuluk ilişkilerinin güçlendiği mahalleler kuruyoruz. Bugün kentsel dönüşüm projelerimizin özünde şu düşünce yatıyor. İzmir'i dirençli hale getirmek ve doğamızla uyumlu bir yaşam inşa etmek. Bu büyük dönüşüm yolculuğu kırsal dönüşümü, yeşil dönüşümü de kapsıyor. Sizlerin desteği ve güveni en büyük gücümüz. Görevimi kısa süre sonra devredecek olsam da Türkiye'ye ilham veren bu dönüşüm çalışmalarımızın devam edeceğini söylemeliyim. Size söz veriyorum. İzmir'de ektiğimiz her bir tohumun takipçisi olmaya, mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğim. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Örnekköy beşinci etap temel atma töreninin hak sahiplerine ve tüm İzmir'e hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Bu son törenimiz. Az yaptın, çok yaptın, çok şey söylenebilir. Ama bir şeyden emin olmanızı isterim ki bu zaman dilimi içinde en çoğunu yapmaya gayret ettik. Bir şeyi çok iyi biliyorum. Kentsel dönüşüm başlığında geleceğe çok sağlam temeller bıraktık. Bugün miting meydanlarında konuşan iktidar partisinin adayına bile uzlaşıyla yerinde kentsel dönüşüm demeyi öğrettik. Ankara'da, İstanbul'da yıllarca kentsel dönüşüm adıyla yapılan rantsal dönüşümü İzmir'de gerçekleştiremeyeceklerini anlamış olmalılar ki belediye garantörlüğünde yerinde dönüşüm sözü veriyorlar.
Biliyorsunuz ben bu törenlerde politik konuşma yapmam ama müsaadenizle birkaç cümle söyleyerek sözlerimi tamamlayayım. Sevgili kardeşlerim, ben ne yaptıysam sizler için yaptım. Ne yaptıysam partimin ilkeleri doğrultusunda sosyal demokrat, halkçı politikalara uygun olarak yaptım. otuz Mart mesai bitimi saatine kadar da devam edeceğim. Görev sürem içinde akıl almaz saldırılarla, iftiralarla, haksızlıklara maruz kaldım. Yılmadım, yıkılmadım, geri adım atmadım. Acı olan o gün bu saldırılara sessiz kalanların bugün sessiz kalmaları yetmiyormuş gibi bir de beni sorgulamaya kalkışmaları. Benim partiye olan bağlılığımı, emekten yana duruşumu, bu kente, bu ülkeye olan sevdamı görev sürem içinde kimseye sorgulatmadım. Bu saatten sonra da sorgulatmak kimsenin haddine değildir. Tam tersine, tam tersine zamanı geldiğinde bizim sorgulayacağımız çok şey var. Bu kavga da burada bitmez, bu sevda da burada bitmez. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
İnanın çok duyguluyum ve çok kendimi mutlu hissediyorum. Büyükşehir Belediye Başkanımızla beraber Karşıyaka'mıza verdiğimiz hizmetlerde çok önemli mesafeler aldığımızı burada ifade etmek isterim. Pandemiyi yaşadık ve ardından bir ekonomik kriz ortamına girdik. Bütün bu olumsuzluklar içerisinde gururla bir belediyecilik hizmeti götürdük. Çok başarılı işler yapıldı. Burada emeği olan herkese ama herkese ayrı ayrı teşekkür etmek lazım. Gerçekten önemli bir aşamaya gelen, bugün de beşinci etap temel atma töreniyle yine bir yeni aşamasına geçtiğimiz bu çalışmalar için Büyükşehir Belediye'mizi yürekten tebrik ediyorum. Şunu da söylemek isterim. Büyük, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yerinde tam uzlaşıyla sosyal dönüşümü de amaçlayan kentsel dönüşüm modeli aslında Türkiye'ye örnek gösterilmesi gereken bir modeldir. Burada bugüne kadar gösterilmiş olan başarı, bundan sonra da yapacağımız yeni işlerin aynı zamanda teminatıdır. Sayın Başkanım, çok teşekkür ediyoruz size.
Üç, iki, bir ve görüntülerimiz sizlerle. Temel atma törenimiz böylelikle İzmir'imiz ve ülkemiz için hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz. Örnekköy'de beşinci etap işte böylelikle yol almış oluyor. Bu güzel, aydınlık, sıcacık bahar gününde bizlerle birlikte olduğunuz için her birinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyor. Sağlıcakla geçireceğimiz çok güzel